Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox'ta Rainbow Friends oynayacağız. Bu benim ilk videom. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım oyuna.
Tamam.
Oyuna başladık arkadaşlar.
Hayır, hayır, ben bunları yapmıştım. Ben bunları yapmıştım.
Evet arkadaşlar, chapter bir.
Geldim. Bu çıkartmaları çıkardım. Bunun kağıtlarını. Bunun kağıtlarını yırttım. Sonra yaptım.
Evet arkadaşlar, oyuna başlayacağız. Skip diyeceğim ben.
Bu oyun muydu? Ya başkalarının üstüne öksürme.
Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Evet. Tuhaf dünya. Birisi yerini değiştirecek. Biz görmedik. Oyun bug'a girdi. Ha, bakın şimdi değiştirildi. Hoş geldiniz. Yardıma ihtiyacım var diyor. Bloklarım düştü. Tek yapman gereken onları
Hep sen oldu.
okuyamadım. Sessiz ol. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Şimdi o blokları bulup tiyatro salonunda yerleştirmemiz gerek. Birisi bir tanesini aldı.
Hangi blokları bulur?
Şimdi ilerleyen bölümlerde bu ventler, ventten de bir canavar çıkıyor. Ona da dikkatli olacağım. Evet, bir, iki, üç. Ballı ballı.
Burada canavar durmuyor.
Birisi, canavar birisini yakaladı. Ben elimdeki üç bloğu yerleştireyim hemen. Bilmeyenler için söyleyeyim. Kutudaysanız canavar sizi göremiyor.
Eğer kutudaysanız canavar sizi göremiyor arkadaşlar. Kutu tekniğiyle oyunu bitirebilirsiniz.
Kutuyu kırıyor.
Ben... Canavar buralarda bir yerde olmalı ben. Bakın burada canavar. Şimdi kutudan çıkalım hemen.
Geliyor.
Birisi yakalanmış.
Abi. Sana bir şey söyleyeceğim.
Genelde burada blok oluyordu. Neyse biz kutudan çıkalım arkadaşlar. Şöyle sonra. Diğer blokları da bulmam lazım. Burada birisi var. Dükkandan para kazandıkça da kutuları da değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın mesela şunun kutusunda canavar var. İlerleyen bölümlerde de farklı farklı canavarlar geliyor. Burada yüzde yüz blok vardır. Oyun ilerledikçe arkadaşlar oyun ilerledikçe blokları bulamazsınız. Oyun kendisi size gösteriyor.
Şuraya da açalım. Hadi başlayalım. Kapılar açıldığına göre ben sanırım kıracağım. Şu an dört blok kaldı. Şurada yazıyor kaç blok sayısı oldu. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlar bu benim ilk videom. Abone olup like atmayı unutmayın. Orhan diye birisi bulunmuş. Yazık oldu. Son dört. Arkadaşlar bakın size demiştim blokların yerini gösterecek diye. Ya da bir tane bloğun yerini göstermedi oyun. Ha? Kim bu bloğu bulamadıysa artık. Söylüyorum. Bir tanesi burada. Hemen bloklarımızı yerleştirelim. Son iki blok. O iki blok sende mi? Bir tanesi ondaymış. Diğeri nerede ki? Bir bakalım hemen. Daha bir sürü kişi var. Birisi daha bulunmuş. Burada bir yol var. Burada bir yol var. Son blok sende mi? Adam neye bakıyor orada? Neye bakıyorsun?
Olabileceği. Çok geri gösterdiler bloğun yerini. Blok oralarda.
Son bloğu götürüyorum. Teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi burada Yeşil diye bir karakter gelecek. Bu yeşil kör ama bize dokunduğunda bizi yakalayabilir. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geri başladık. O sırada ben de dükkanı gezineyim. Bakalım dükkanda hangi kutular varmış. Hiçbir şey yokmuş. Yeni turun başlaması için son üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Videoyu birkaç saniyeliğine durdurdum. Biz oyuna devam edelim hemen. Şimdi burada yemek bulmamız lazım. Yeşili belki görebilirsem gösteririm size. Evet arkadaşlar, videoya geri geldik.
Kiloş kapıyı kapat.
Arkadaş, arkadaşlar yeşil, bakın yeşil orada. Yeşil sizi kutudayken de göre yakalayabiliyor. O yüzden de yeşile yaklaşmayın. Yeşil burada uzun ama kör. Ona yaklaşmayın. Ama iki canavar yan yana. Çok ilginç.
Yeşilin ayak sesleri var böyle. Bir tane oyuncağa bastığınızda ses çıkartır ya. Ona benzer bir ayak sesi var. O ayak sesini duyarsınız kaçın çünkü yeşil geliyor demektir. Orada bir tane şey görmüştüm. Orada bir tane mama görmüştüm. Onu almaya gideyim hemen. Ama dikkatli olmam lazım. Buraya bir bakayım iki dakikalığına bari. Evet, orada bir mama var. Kaç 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 kaç.
Kutuya.
Buraya geliyor. İşte böyle kaçarlar. Şimdi buraya, şuraya, şuraya bir gideyim ben. Birisi daha bulundu. İlerleyen bölümlerde başka canavarlar da geliyor. Daha mor ve de turuncu var. Onları da görme. Onları da diğer bölümde göreceğiz.
Burada benim.
Arkadaşlar neyse, video çok uzun oldu. Biz videoyu bitirelim. Eğer devamın oyunu bitirmemi istiyorsanız oyunu bitirmemi istiyorsanız bu videoya şey like ve de abone atabilirsiniz. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bay bay.